O zaman ben gideyim, küfür etmesinler.
Yani benim yayınımda ben onlar için yapabileceğim bir şey yok. Ben diyorum küfür etmeyin. Bana gelip diyorlar ki sus koze pirgatta jinima. O derece. Bana bile diyorlar.
Kozepirika tena.
Terbiyesizler. Arkadaşlar dava açıyoruz.
Pardon. Yanlışlıkla oldu arkadaşlar.
Mikrofda Korkut Online'e dava bu saatten sonra.
Kimse bize bu kelime.
<laughs> Kimse bize bu kelime sen kaşındın biraz zaman ne hale getirecekler. <laughs> Keşke söylemeseydin. Lan ben kaç gündür onları eğitiyorum. Kaç gündür onları eğitiyorum bir daha küfür etmeyin diye.
Ne?
Sen niye böyle yaptın?
Arkadaşlar Kozapirika wendim. Yapmayın. Yapmayın.
Sen niye böyle bir şey yaptın? Valla biraz da seni
Seninle küstüm. Gerçekten küstüm.
Oo, ben de küstün.
Gerçekten küstüm.
Yemin et.
Yemin ederim.
İyi tamam, görüşürüz o zaman.
Bay bay.
Şaka şaka tamam şaka şaka. Suratıma kapatıyor lan karıya bak.
Ben de.
Ne madem küsüyorsun niye isteğimi kabul ediyorsun? Küsen adam istek kabul eder mi?
Attın çünkü beni yayından. Ben sana bir şey soracaktım. Sen beni dinlemedin, sonra biraz yüksek sesle bağırınca senin de git başımdan işim gücüm var dedin, attın beni yayından.
Oo çok ayıp etmişim. Ne kadar çakal adamım ben.
Ayıp ettin.
Tamam bir daha demem. Tamam.
Niye bana öyle yaptın arkadaş?
Arkadaşlar tamam. Tamam arkadaşlar bir daha Selin ablanıza Kuzey Pirgatanım demeyin. İki gülücük atın gelin. İnsan böyle kar olmasın. <laughs>
Kendine gir birkaç
Hello, how are you guys? Yeah.
Alo
Ha, annesini çağırıyor.
Alo, çavai.
How are you?
Fana, fina, fina, you.
Fine. Where are you from?
I am from Italy. You. Düşünsene bu İtalyan'a çıkıyor.
Italia?
Yes.
Yo hablo español, pero tú hablas español?
No, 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 no.
Küfret.
I am from Turkey, Türkiye.
Nasılsın?
Oo, iyi. Arkadaşlar en iyi bir olalım lütfen. Bak bu birinciliği alalım. Lütfen.
Wait, wait, I don't speak. I only know how to.
Birinci olalım, birinci olalım. 10 kavar. Arkadaşlar son dakika golü atmaz mıyız ya? Bir dakika çekeyim. Rade bir koyge bir keseyi. Mayt mal bey.
Yeah.
Ne zaman birine küfür etmişim? <laughs> Az önce birini yayına aldım. Tamam abi bak ne diyor biliyorsun.
Senin FETÖ'den tek farkı nedir biliyorsun?
20 kere istek attı FETÖ.
FETÖ'den tek farkın. Bak adam yaptığı her şeyi itiraf ediyor, sen inkar ediyorsun.
Yayında böyle.
Baba PUBG videolarını izleyen ya insan ölüye nasıl küfür eder?
Tövbe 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 tövbe.
Adamı öldürmüşsen yerde can çekişi mavi dumanlar kalkayım orta kuzey cihaten ya.
Abim seni takip ediyorum.
Kardeşim bir şey diyeceğim sana. Sen aslen nerelisin?
Edirne Çerkez.
Sen Edirne Çerkez. Değil mi?
Evet. Evet.
Yanında yayında ya da yanında biri sana Kürtçe yazdılar değil mi?
Evet.
Sen rahatsız oldun mu bu durumdan?
Hayır.
İşte kalite farkı. Tamam kardeşim benim. Görüşürüz.
Öpüyorum abi.
Kendine iyi bak, öpüyorum.
CT yapmazsan Allah'ımı rahatsız olurum.
Çavre işimin.
<laughs> O ne efendim?
Oo Çağla Hanım.
Anlamam nedenini. Üzmüşler Mehmet'ini.
Nedenini
Çağla Hanım merhaba, nasılsınız?
İyiyim, siz?
Çok iyiyim. Vallahi sizi çok iyi gördük. Taşlı falan gözlük yapmışsınız.
Kral Musti kralsın.
Parayı buldum. Bol bol, bol hediye atıyorlar bana. Zengin oldum ben de.
Allah daha çok versin. Allah
Yok ayol. Bizim yok ki VIP dayımız dayasın bize hediyeleri.
Versin de arada sırada bölüşek ha, onu diyorum.
Zaten evlenince sözleşme yapacağız.
Ama
Mallar ortak olacak.
Mesela evlenmeyeceğim. Mesela evlenirsen
O iş bitti.
Bakın arkadaşlar.
Bizim nikahımız kıyıldı.
Çağla baba, beton yetmez. Ben gidiyorum. Bunlar beni çok tehlikeli sulara sürüklüyor. Ben tövbe etmiş bir insanım. Senin için çok zor şeyler olacak. Tamam mı?
Allah Allah. Hodri meydan. Bekliyorum.
Emin misin?
Eminim.
O zaman geleceksin. Sen bekle, sen ne hale getireceğim. Bir de demişsin ki hebele beni geçemez sıralamada. Sen kaçtasın? Bir dakika bakın.
Hadi geç geçebiliyorsan geçemezsin.
Selamun aleyküm.
Bu o mu?
Kim bu?
Ya o değil mi ben?
Ona benziyor sanki.
Yok, ona benziyor değil.
Kim?
O değil.
Bize az önce biri küfür edip gitti.
Abi kim o? Bekle, dur. Evet dinliyorum.
Abi bu çocuk tamam ben bunu biliyorum ya, bu TikTok çekiyor. Ben tanıyorum bunu.
Allah razı olsun. Abi ben de seni tanıyorum.
Bir dakika, bir dakika.
Sen şey değil misin? Kuzey Pirkaten'im. Pardon sana küfür etmedim.
Ya bu o tamam.
Allah...
Ya bu ne yapıyor biliyorsun?
Evet.
Mesela biri gidiyor bunun kız arkadaşının yanına gidiyor, yanından biri geçiyor gidiyor diğerinin boynunu kırıyor.
Allah Allah.
Çok değişik.
Abi o ben değilim, o Seliz.
Bu çok yetenekli ama.
Sen boyun kırmıyor musun?
Abi ben sana şöyle söyleyeyim. Ben özlü sözler söylüyorum.
Şevval geldi. Şevval hoş geldin. Ben kırıyorum mesela.
Ben bel kırıyorum.
One minute, one minute.
Ama ben Ama abi ben gerçek hayatta bel kırıyorum. Bu hayatta bel kırmıyor.
One minute. Sen olsun.
Abi dur gerizekalı.
Le fekir, le fekir, dura kuzey şeker. Yani diyor ki sen bu dünyada gördüğüm nadide bir esersin. Çok güzel değil mi ya? Söze bak.
Evet, çok güzel.
Maşallah. Sonra diyor ki Mettano çemot keni.
Yaptım ama.
Diyor ki çok güzel gülüyorsun. Gülüşün beni benden alıyor.
Bana mı yürüyor?
Yok böyle bir eser. Sanat eseri.
Ben de küstüm.
Keçi bemrade. Keçi çırte.
Ne yazıyor?
De bana hareketlere bak bana.
Küstüm.
Bana neler yapıyor. Mesela sonra özel konuşuyor. Ben sana yazacağım. Sen bana.
Üf, altın madalya da
Ben senin gönlünü alırım.
Git.
almış ki gördüm.
Sen paran olmuş, sen altın şeyler takıyorsun. Arkadaşlar bu arada bunun yerleri ve paraları var ha. Ben sana sonra özel konuşacağım. 12 dakika sonra görüşeceğiz seninle. Tamam mı?
Görüşelim.
Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak.
Bye.
Şeyi Antalya'ya bırak gel buraya gel.
En sevdiğin adamlardan biri bak. Bak burada kim var?
Kim, Furkan mı?
Hayır.
Ay sen mi geldin?
Ben zaten buradaydım.
<laughs>
Değil Maxim, teşekkür ederim para yağmuru için. Sen bak var ya, sen kafanı gösterdin mi küfür yazmaya başlıyorlar. Ne olursun git. Ya burnunun ucunu gösterse bütün chatime kuze bilmem ne bilmem ne pirketenin bir şeyler yazıyorlar.
Hayır, küfür etmeyin. Abi çabuk geri çek onları. Çünkü Eda bizimdir. Annesiyle sözleşme imzalamışım. 5 yıllığına yani ben her yaz 3 kere Antalya'da olmam lazım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Vara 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 vara. Geliyorlar şimdi.
Aa geldiler, gel Allah aşkına çek şunları ya.
Bilal Gross.
<laughs> Yurt dışından Türkiye'ye gelen futbolcuya ne denilir?
Aha.
Haydi bakalım.
Yurt dışından.
İtal futbolcu. İtalyan futbolcu.
Yurt dışından Türkiye'ye gelen futbolcuya ne denilir?
Gümrük futbolcusu.
Dur.
Yurfon.
Söylüyorum. Hoş geldin.
Abi çık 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 çık. Çık abi çık.
Tamam gel, şaka şaka şaka, gel gel. Gel şaka. E şimdi arkadaşlar. Cavay.
Başı başı.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ne yapıyorsun?
Sana biraz İngilizce konuşalım.
Tamam.
Tanışıyoruz şimdi yeni baştan, değil mi? Ama benimki, seninki İngiliz İngilizcesidir. Yoksa benimki biraz Amerikan.
Evet. Tamam, bir şey değil.
Yani işte o biraz değişik benimki ondan. Sen konuş mesela benimle tanışmaya gelmişsin, konuş.
Sen konuş. Sen konuşmak istedin benimle.
Estağfurullah yok. Bayanlar, karılar öncelikli. Bayanlar önce, karılar öncelikli.
Bence siz İngiltere'de yaşamıyorsunuz.
Az. Ya sen konuş benimle, ben sana nasıl İngiliz aksanı biraz var ama çok değil. Konuş. Cevap.
Let's talk English then.
<laughs> Vara vara naveta çekir mancizani. Yak du se çar penç şeş hafta şnehde. Na na bele bele vara vara vara.
<laughs>
Sen bana trip atıyorsun. Niye? Ha kendimi öldürürüm ha. Kendimi öldürürüm bak, kendimi nefessiz kendimi öldürürüm ha.
Alttan kaçak yapar, orayı da kapat.
Kendimi öldürürüm ha.
Alttan kaçak yapıyor, orayı da kapat. Öyle ölmezsin.
Tövbe tövbe.
Sen neden beni aldatıyorsun? Başka kızlar alıyorsun yayınlarına.
Çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp. Bize video çekmişler. Gördün, izledin onu.
He yok, ben seni kaçırmışım da rehin almışım da.
<laughs> Allah sen ne yapmasın ya.
Tanıdın.
Selin.
Selin o ne oli? Bak bak.
Oo arkadaşlar birinci sıradayız, durma, yapış yapış ne varsa gönder.
Erkek teşekkür ederim.
Son
Elini uzat. Görüşürüz.
Nice to meet you. Yani tanıştığıma memnun oldum İngilizce.
Очень приятно Rusça.
Kuzey Keri Almanca.
O bak o Kürtçe biliyorum ben onu.
Hayatta da al bak. Bir dakika sana Kuzey Keri'nin kökünü bulayım. Kuzey Keri.
Sen benden ne istiyorsun? Bana aşık mı oldun, her gece yanımdasın? Kaşınıyor mu pırtıkın?
Bizim terlige eş arıyorum da seni onu alacağım.
Bence onu ağzına ağzına vur.
Dri. Mani, metteni, çimatkeni. Ne diyor biliyor? Sana anlatayım Türkçe anlamını. Diyor ki
Anlat bakayım.
kara kara gözlerin beni vuruyor gülüşlerin. Senden başkasına bakarsam kör olsun bu gözlerim.